Kardeşim okula gidemiyor ya.
Bize de yazık.
Kardeşim okula gidiyor. Evde çocuk katmaya korkuyor ya.
Ben Gece yine kardeşimin okulunu
Nereye gidelim? Antep'e kadar geldi, buraya gelemedi mi? Sesin basın çıkarıyor anne ya.
Acaba kafamıza mı düştü?
Evimizde oturmaya korkuyor evimizde.
Ayıp denen bir şey var abi.
Antep'e gideceğiz, ev kiralayacak. Ev bulamıyor Antep gibi yerde. Ben belediye emeklisiyim. Evimde oturamıyorum bomba sesinden.
Bizim yayınlanacak. Lütfen yayınlayın. Ayağınızın altını öpün kardeşim. Senin başbakanın. Bize de yazık. Bize de yazık.
Yayınlamazlar. Yayınlamazlar. Onda biri çıkmaz.
Yayınlayacaklar.
Medyada yayınlamaz.
Ya ben söz verdim.
Yayınlamayacaklar.
Hanımefendi bana yayınlayacak.
Yayınlayamazlar.
Göreceksiniz o zaman.
Yayınlayamaz. Kilis sahipsiz. Kilis sahipsiz. Yayınlayamazlar.
Demiş ki medya kilise girmiş dedi.
Yayınlayamazlar.
Satılmış, bunlar da satılmış.
Kilis sahipsiz. Kilis bitmiş.
Milletvekili nerede? Nerede?
Bitmiş.
Hani milletvekili?
Sahibimiz Allah. Kilis sahipsiz. Kilis sahipsiz. Kilisimiz satılmış bitmiş.
Kilisin sahibi yok.
Sahipsiz. Kilis sahibimiz Allah.
Ne olacak bu kilisin halı?
Boşa çekiliyor, boşa. Yayınlamayacak. Bunların onda biri yayınlamayacak. Boşa çekiyorsunuz.
Camiyle.
Akşam açın televizyona bakın. Onda biri yayınlamayacak. Göstermezler.